Maliyeti çıktı. Galatasaray'ın bu sezon en dikkat çeken transferlerinden biri olan Leroy Sane'nin maliyeti çıkarıldı. Sarı Kırmızılı yönetim, Morata, Frankowski ve Köln'den gelen bonservis ücretleriyle Alman oyuncunun maliyetini çözmüş oldu. Yabancı kontenjanı, Sabah'ta yer alan habere göre Alvaro Morata ve Frankowski'den sonra Köln'e veda eden Galatasaray, hem yabancı kontenjanını boşalttı hem de yıldızı Leroy Sane'nin 12 milyon euroyu bulan yıllık maliyetini karşıladı. Kasaya giren para, İtalyan ekibi Como'ya giden İspanyol forvetten 5 milyon euro tazminat alan sarı kırmızılı yönetim, Köln'den 4 milyon euro bonservis kazandı. Rennes gönderilen Frankowski'den 2,7 milyon euro kiralama bedeli elde eden Galatasaray, kasasına 11,7 milyon euro koydu.